Kamu Hastaneleri Genel Sekreterliği ve bağlı hastanelerdeki personele yönelik yapılan öykü yarışması tamamlandı. 26 Mayıs 13 Haziran 2014 tarihleri arasında düzenlenen öykü yarışmasının değerlendirme sonuçları Eğitim ve Araştırma Hastanesi toplantı salonunda açıklandı. Sağlık çalışanlarının hastaları ile yaşadıkları anılarının kaleme alındığı öykülerin yer aldığı yarışmada dereceye girenlere ödülleri verildi. Kamu Hastaneleri Genel Sekreteri Tarkan Özdemir yarışmada dereceye girenleri tebrik ederek bir anısını paylaştı.
Bana dediler siz de bir anınızı paylaşacaksınız, paylaşmanız gerekiyor daha doğrusu. Ben de hemen paylaşayım, kısa bir anı. İskilip Devlet Hastanesi'ndeyim. Göğüs hastalıkları polikliniğinde muayene yapıyorum. Yaşlı bir amca nefes darlığı olduğunu söyledi. Sedyeye oturdu. Sırtını dinlerken klasik sorumuzu sordum. Amca dedim, sigara içiyor musun? Sağ ol doktor bey, ben içmeyeceğim dedi. Sağ ol.
Sağlık Sen Şube Başkanı Mehmet Karataş da yarışmada dereceye girenleri kutladı.
Sayın Genel Sekreterim, özverili canla başla görev yapan, çok kutsal bir görev ifa eden değerli sağlık çalışanlarının bu başarılarını tebrik ediyorum. Ve bu başarının ana mimarları siz değerli sağlık çalışanlarını kutluyorum. Bu başarının devamı açısından öncelikle sağlık çalışanlarımızın memnuniyetiyle önemsenmesi, korunması ve geliştirilmesi düşüncesiyle hepinizi saygıyla selamlıyorum.